Merhaba arkadaşlar. Meraklısına matematik soruları çözüyoruz. Sorumuz üç D yayınlarından iç içe köklü ifadesini kullanan bir soruymuş arkadaşlar. Buyurun vakit geçirmeden sorunun çözümüne başlayalım. Öncelikle arkadaşlar burada kullanacağımız bilgiyi şurada tanımlamak istiyorum. İç içe görmüş, iç içe girmiş köklerde m'inci dereceden A, n'inci dereceden B olsun. Aynı sorumuzdaki gibi iki kök olsun. Biz bunu tek kökte nasıl yazıyorduk arkadaşlar? bir. Kök derecelerin çarpımlarını büyük kökün derecesi olarak yazıyoruz. Daha sonra kökün içerisine girdiğimizde karşımızdaki ilk ifadeye kendisinden sonra gelen köklerin derecesini üst olarak yazıyoruz. Yani A üzeri n çarpı B şeklinde yazıyoruz. Peki bu bilgiyi kullanarak bu soruyu nasıl düzenlerim diye baktığımda hemen bu ifadede köklerin derecelerinin çarpımı üç ile yedinin çarpımından yirmi bir arkadaşlar. Kökün içerisine girdim. X'li terimden sonra gelen derece yedi. X üzerine derece aldı bunu. Sonra da arkadaşlar bir x'imiz var. Aynı şekilde eşitliğin diğer terimlerini yazıyorum. dokuz çarpı gene köklerin derecelerinin çarpımı yirmi bir arkadaşlar. Kökün içerisine girdim. X ifademiz kendisinden sonra kökün derecesini üst almış. X üzeri üç ve x geldi. Bir de artı on altımız var sıfır. Arkadaşlar şu ifadelerde bu ifadeler yirmi birinci derecede aynı kök derecesine sahip. Peki bunun içerisi kaç? X üzeri sekiz. Bunun içerisi x üzeri dört. O halde ben bunları arkadaşlar benzer şekilde yazabilirim. Önce üslü biçimde yazayım bunları. Daha net görün arkadaşlar. X üzeri sekiz bölü yirmi bir eksi dokuz çarpı x üzeri dört bölü yirmi bir artı on altı eşittir sıfır. Yani x üzeri sekiz bölü yirmi bir, x üzeri dört bölü yirmi birin karesi arkadaşlar. O halde x üzeri dört bölü yirmi bire bir yerde p diyelim. Dolayısıyla bu ifademiz ne oldu? P kare eksi dokuz p artı on altı eşittir sıfır oldu. Bu arkadaşlar biz buna p diyerek aslında neyi sağlamış olduk? Bu ifadenin kökleri <clears throat> x'in kökleriyle arkadaşlar özdeşleşmiş oldu. Yani bu ifadenin kökleri p bir ve p iki iken arkadaşlar p bir ve p iki iken o halde bu ifade x bir üzeri dört bölü yirmi bire p bir demiş olduk. x iki üzeri dört bölü yirmi bire de p iki demiş olduk. Peki biz köklerin çarpımını yani x bir ile x ikinin çarpımını arıyoruz. Biz bu ifadeleri çarptığımızda arkadaşlar üstler aynı olduğu için tabanlar çarpılır. dört üzeri yirmi bir burası da p bir çarpı p iki yapar. Peki bize ikinci denklemimizden p bir ile p ikinin çarpımını yazabilir miyiz arkadaşlar? Kökler çarpımı c bölü a'dan on altı oldu. O halde bu ifadenin de yerine on altı yazdım. Peki x bir çarpı x ikiye ulaşmak için üstünde dört üzeri yirmi birinci kuvvet vardı. Ben bu kuvvetin çarpmaya göre tersi yirmi bir bölü dört ile çarparsam bunlar birbirini götürür. O halde eşitliğin her tarafının yirmi bir bölü dördüncü kuvvetini alayım. on altı sayısı zaten iki üzeri dörttü. yirmi bir bölü dördüncü kuvvet alındı. iki üzeri yirmi bir çıktı. Seçeneklere bakıyorum arkadaşlar. iki üzeri yirmi bir görmüyorum ama D şıkkında iki üzeri üçünün yedinci kuvvetini görüyorum. Yani bu da zaten iki üzeri yirmi bir demekti. Doğru cevap D şıkkı olur. Bir dahaki meraklısına matematik sorusuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.